Bu mahallede yaşayan kadınlar yöresel giyinerek yöresel ürünler dokuyor. Samsun'un Vezirköprü ilçesindeki iki mahallede kadınlar atalarından kalma kültürü yaşatmaya devam ediyor. Kırmızı, mavi, sarı, pembe, yeşil renkteki çiçekli desenlerden oluşan kıyafetleri giyerek dokuma ürünler yapan kadınların tek endişeleri ise gelir kapısı olan dokuma sanatının yok olması.
Tahtaköprü'de, Sarıdibek'te ve Türkmen mahallelerinde açmış olduğumuz yöresel kilim dokuma devam etmektedir. Asırlardır özellikle Sarıdibek ve Tahtaköprü köylerimizde yöresel kilim dokuma yapılmaktadır. Bu kurslarımız son zamanlarda pahalı olduğundan dolayı satış sıkıntısı çekmekteyiz.
Geleneksel yöresel kilim dokuma, çanta, torba ve gibi malzemeler yapıyoruz. Ve çalışanlarımıza öğretiyoruz. Ama biz buranın işte çalışma sıkıntısı olduğundan dolayı işlerimize devam edemiyoruz.
Çocuklarımıza geleneklerimizi öğreterek, giydirerek öyle yetiştiriyoruz.
Güzel.
Evet.
Sen ne yapıyorsun burada? Ha?
Dokuyorum de. Öğreniyorum de. Ben de geldim annemle de. <laughs>
Ben de anne geldim.
Pandemi nedeniyle bu kursu bize Allah razı olsun müdür beyimiz, halk eğitim müdürümüz yardımcı oldu, açtı buraya. Çok güzel, iyi bir şey oldu bizim için ve gençlerimiz için. Ama şimdi pandemi nedeniyle 1,5 yıldır çalışamadık. Bu kursun devam etmesini ve gençlerimize bu kaybolup gitmiş neslin aktarılmasını istiyor, açılmasını istiyor. Ürünlerimizin değerlenip 3-5 kuruş para getirmesini, evimize getir olmasını istiyor, katkımız olmasını. Kıyafetlerimiz bizim kendimiz dikeriz. Öyle pazardan alıp hazır giymeyiz. <laughs> Kendimiz dikerik giyeriz yani.